İnsanın embriyonik gelişim sürecinde zigottan fötüsün oluşumunda bir iki üç olaylarından hangileri gerçekleşmez şeklinde sorulmuştur. Zigottan fötüsün oluşumu sırasında e, yoğun bir şekilde mitoz bölünme gerçekleşir e, ve ardından da farklılaşma gerçekleşir. Evet, buna göre değerlendirirsek birincisi mayoz bölünme gerçekleşmez. E, ikincisi mitoz bölünme gerçekleşir. Üçüncüsü döllenme, e, zigot oluşumu döllenme ile gerçekleşir. Bizden istenen ise zigottan fetüsün oluşumu olduğu için dolayısıyla bu da gerçekleşmez. Dolayısıyla sorumuzda da e, zigottan fetüsün oluşumunda olaylardan hangileri gerçekleşmez şeklinde sorulmuştur. Mayozda döllenme gerçekleşmediği için cevabımız da bir üç yani D şıkkı olur. İnsanın embriyonik gelişim sürecinde bir iki üç olaylarından hangileri gerçekleşir şeklinde sorumuz. Birincisi organogenez yani organ oluşumu gerçekleşir. İkincisi segmentasyon, e, hızlı mitoz bölünme e, aşaması olarak ifade edilir. Segmentasyon dolayısıyla embriyonik gelişim sırasında segmentasyon gerçekleşir. Üçüncüsü programlanmış hücre ölümleri, e, organ oluşumu sırasında programlanmış hücre ölümleri gerçekleşir. Dolayısıyla üç olay da gerçekleştiğinden dolayı cevabımız E şıkkı olur. İnsanda büyüme ve gelişme sürecinde bir iki üç yapılarının oluşum sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde soru. İnsanda büyüme ve gelişme süreci zigotla başlar. Evet, zigot hızlı bir mitoz bölünme geçirir. Öncelikle iki hücre oluşur. Daha sonra dört hücre, daha sonra sekiz hücre, daha sonra ise on altı hücre ve bu on altı hücrenin görüntüsü bir dut şeklini alır. Bu dut şeklindeki yapıya ise morula denir. Daha sonra morula blastulayı oluşturur. E, blastula da daha sonra gastrulayı oluşturur. Evet, buna göre sıraladığımız zaman morula üç olacak. E, blastula bir, gastrula da ikidir. Sıralamamızda üç, bir, iki olduğundan cevabımız da D şıkkı olur. Aşağıdaki şekilde zigottan iki blastomerin oluşumu gösterilmiştir. İki blastomerlerin oluşum sürecinde bir iki üç olaylarının gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde soru. Zigottan iki blastomer oluşumunda mitoz bölünme gerçekleşir. Dolayısıyla mitoz bölünmenin aşamalarını sıralamamız bizden istenmektedir. Buna göre değerlendirirsek birincisi D N A replikasyonu, ikincisi kardeş kromatit ayrılması, üçüncüsü sitoplazmanın boğumlanması. Öncelikle D N A replikasyonu gerçekleşir. Ardından ise e, anafaz evresinde kardeş kromatit ayrılması gerçekleşir. Daha sonra ise hücre ikiye ayrılır. Yani sitoplazmanın boğumlanması gerçekleşir. Dolayısıyla bu da üç olur. Sıralamamızda bundan dolayı bir iki üç şeklinde olunan cevabımız da A şıkkı olur.
Blastosisti oluşturan tüm hücrelerin bir iki üç özelliklerinden hangileri aynıdır şeklinde soru. E, blastosit oluşumunu öncelikle ifade edelim. E, insanlarda büyüme ve gelişme zigotla başlar. E, zigot iken kromozomlu tek bir hücredir. Daha sonra mitoz bölünme ile e, iki hücreli, dört hücreli ve sekiz hücreli blastomerler oluşur. E, daha sonra bu blastomer on altı hücreli hal alır. Yani bu yapıda on altı tane hücre bir dut şeklinde alır. Buna da morula denir. Morula daha sonra içi boşaltılarak şöyle dış kısımda hücreler kalır ve bu yapıya da blastula denir. Bunların hücrelerine de blastosit denir. Evet, blastosit hücreleri e, embriyonik kök hücrelerdir. Yani farklılaşması gerçekleşmemiş hücrelerdir. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman ve e, bu olaylar sırasında sadece mitoz bölünme gerçekleşir. E, buna göre de yine değerlendirirsek birincisi D N A'daki nükleotit çeşidi aynı kalır. İkincisi D N A'daki nükleotit sayısı da aynı kalır. Üçüncüsü D N A'daki nükleotit dizilimi de aynı kaldığı için cevabımız E şıkkı olur. Blastula evresinde embriyo için bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Öncelikle blastula evresinin oluşumunu şu şekilde ifade edelim. E, zigot başlangıçta e, döllenmeyle oluşur ve iken kromozomdur. Büyüme ve gelişme de zigotla beraber başlar ve hızlı bir şekilde mitoz bölünme geçirir. Önce iki hücre, daha sonra dört hücre ve daha sonra ise e, sekiz hücre ve ardından ise on altı hücre ve bu hücre yapısı dut görünümü bir şekil aldığından dolayı buna morula adı verilir. Morula yapısı e, içi boşaltılarak hücreler sadece dış kısmında toplanır. Evet, buna da blastula denir. E, blastula hücrelerine ise blastosit denir. Evet, blastosit hücreleri ve blastosit hücreleri embriyonik kök hücredir. Ve bu oluşum sırasında sadece mitoz bölünme gerçekleşir. E, dolayısıyla buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi blastulayı oluşturan tüm hücrelerin D N A miktarı aynıdır. E, mitozda D N A miktarı değişmediğinden dolayı D N A miktarları aynıdır. İkincisi blastosit hücreleri embriyonik kök hücreleri oluşturur. Evet, blastosit hücreleri e, embriyonik kök hücreleri oluşturur. Doğru.
Üçüncüsü, blastoyu oluşturan hücreler dış çevreyle temas halindedir ve madde alışverişini yapar. E, dolayısıyla e, morulanın içi boşaltılıp sadece e, dıştaki hücreler kaldığından dış çevreyle temas halindedir e, ve madde alışverişi dış yüzeylerinden gerçekleşir. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Dolayısıyla açıklamalardan üçü de doğru olduğundan cevabımız da E şıkkı olur. Embriyonun gelişimi sürecinde annenin bir iki üç faktörlerinden hangilerine maruz kalması embriyonun gelişimini olumsuz etkiler şeklinde soru. Birincisi, röntgen ışınları embriyonun gelişimini olumsuz etkiler. İkincisi, kirli hava yine embriyonun gelişimini olumsuz etkiler. Üçüncüsü, stres de, yani annedeki stres de embriyonun gelişimini olumsuz etkiler. Dolayısıyla üç faktör de embriyonun gelişimini olumsuz etkilediğinden cevabımız E şıkkı olur. Göbek kordonu ile ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Göbek kordonu embriyo ile anne arasındaki bir kordondur. E, embriyodan iki tane atar damar e, ve bir tane de toplar damar e, çıkar ve göbek kordonu oluşur. Evet, bu yapılar atar damar ve bu da toplar damardır. Atar damarlar embriyodaki e, artık maddeler, yani karbondioksit ve amonyak gibi maddelerin e, anneye aktarılmasını sağlar e, ve anne yoluyla da dış dünyaya atımı gerçekleşmiş olur. Toplar damar ise e, anneden gelen oksijen ve besinin embriyoya ulaşmasını sağlar. Buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi yapısında bulunan atar damarlar temiz kan taşır. E, atar damarlarda kirli kan vardır. E, dolayısıyla bu ifade yanlış olur. Kirli olması lazımdı. İkincisi, embriyo ile plasenta arasında e, madde taşınmasında rol oynar. Plasenta annede bulunan bir yapıdır. Dolayısıyla embriyo ile annenin plasentası arasında madde taşınmasına rol oynar. Doğru. İkincisi, göbek kordonunun oluşumuna vitellus, allantois ve e, amniyon embriyonik zarları katılır. Evet, bu da doğrudur. Dolayısıyla iki ile üçüncü açıklamalar doğru olduğundan cevabımız da D şıkkı olur. Embriyonik gelişimin ilk üç ay, ikinci üç ay ve son üç ay olmak üzere üç kısımda incelenir. Buna göre tabloda verilen bilgilerden hangilerinin gerçekleştiği dönem ile ilgili hata yapılmıştır şeklinde soru. Evet, ilk üç ay incelediğimiz zaman birincisinde embriyoya fetüs adını alır. Evet, doğru. İkincisi, progesteron hormonunu plasantadan sentezlenebilir. Plasantadan e, progesteron hormonunun sentezlenmesi ikinci üç ayda gerçekleşir. İkinci üç ayda gerçekleşir. Dolayısıyla e, yanlış yerde verilmiştir. İkinci üç ayı incelediğimiz zaman e, fötüsün kaşları ve kirpikleri oluşur. Doğru. E, kemik ve dişler oluşmaya başlar. Bu da doğru. Son üç ayda ise dolaşım ve solunum sistemi gelişir. Doğru. E, ve sonrasında ise fötüsün başı rahim ağzına bakacak şekilde döner. Ve son üç ayda bu olay da gerçekleşir. Dolayısıyla hatalı verilen e, progesteron hormonunun plasantadan sentezlenmesidir. E, bu ikinci üç ayda gerçekleştiğinden dolayı yanlış verilmiştir. Cevabımız da bundan dolayı yalnız iki A şıkkı olur. İnsanda plasenta bir iki üç görevlerinden hangilerini yapar şeklinde sorulmuştur. Plasenta annenin uterus bölümünde, uterus endometriumunda e, oluşan bir yapıdır. E, ve dolayısıyla bu yapı bir e, embriyonun besin ihtiyacını karşılamada görev yapar. İkincisi embriyonun metabolik atıklarını uzaklaştırmada da görev yapar. Üçüncüsü embriyo için alyuvar üretimini gerçekleştirmez. E, alyuvar üretimi embriyo tarafından gerçekleştirilir. Dolayısıyla e, bir ve ikinci olayları plasenta tarafından gerçekleştirildiğinden dolayı cevabımız da e, C şıkkı olur. Gebelik döneminde embriyonun bir iki üç sistemlerinden hangileri aktiftir şeklinde sorulmuştur. Birincisi dolaşım sistemi aktiftir. İkincisi iskelet kasları aktiftir. Üçüncüsü sindirim sistemi inaktiftir. Yani aktif değildir. Dolayısıyla eliyoruz. Bizden istenen ise gebelik döneminde embriyonun sistemlerinden hangileri aktiftir şeklinde sorulmuştur. bir ile iki aktif olduğundan cevabımız da B şıkkı olur. Aşağıdaki şekilde amniyosentez yöntemi gösterilmiştir. Bu yöntemle ilgili bir iki üç açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Amniyosentez yöntemini öncelikle incelersek e, ultrason uygulaması yapılır ve böylelikle embriyonun e, yeri tespit edilmiş olur. E, daha sonra ince bir iğne ile amniyon sıvısından örnek alınır ve bu örnek içerisinde e, embriyoya ait hücreler vardır. E, hücreler içerisindeki kromozomun karyotipisi belirlenir ve kromozomlarda bir anomalinin olup olmadığı e, tespit edilir. Bu amaçla e, amniyosentez yöntemi uygulaması yapılır. Buna göre değerlendirirsek birincisi ultrason uygulaması sırasında enjektör ile amniyon sıvısı çekilerek yapılır. Doğru. İkincisi doğumdan önce embriyonun karyotip belirlenmesi için uygulanabilir. Evet, bu da doğru. Üçüncüsü kromozom anomalisinin e, görülme ihtimali yüksek riskli e, gebeliklerde uygulanır. Evet, bu da doğru. Dolayısıyla üç açıklamada doğru olduğundan cevabımız E şıkkı olur.